Bana bak, yeter artık, çıkar şu maskeni de yüzünü görelim.
Çıkarmam. Ama sana bir teklifte bulunacağım. Sen zavallı albay bozuntusu benimle, yani en yakışıklı, en yetenekli ve en güçlü karınca Toşikent'le düelloyu kabul edersen Arı Maya'yı serbest bırakırım. Bu arada düellonun galibi de karıncaların yeni komutanı ilan edilecek.
Hı? Sakın kabul etme albay. Bu karınca senden kat kat güçlü.
Tamam, kabul ediyorum.
Sen küçük arı, arkadaşını kurtar. Ateşten Yıldız utancını saklamak için çalılıkların arkasına gizlendiği zaman biz de dev kütük üzerinde bu büyük düelloya başlayacağız.
Ben anlamadım.
Gün batarken yani. Ya!
Ha, işimiz var.
Albay Poli için üç defa yaşa yaşa yaşa.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.
Albay Poli için üç defa.
Şimdi ağaç dallarını getirin. Hı hı, hı.
Dört,
Ey,
<laughs> Komutanım, sizin kollarınızda çimen suyu falan mı dolaşıyor yoksa?
Parmağınız mı acıdı komutanım? Ay ay, isteyince nasıl da okkalı vurabiliyorsunuz?
<clears throat> Gidin bana normal büyüklükte dal getirin.
Ay.
Harikasınız komutanım. Çok iyi kırdınız. İşte böyle.
Harika. Durum hiç parlak değil.
Evet.
Toşikent denen karıncayı yakından tanısak iyi olacak.
Evet ama onu önce bulmalıyız. Bu da hiç kolay değil. Rüzgarda uçuşan yapraklar gibi yıldırım hızıyla hareket ediyor.
Buldum. Hemen beni yakaladığı yere gidelim. Hı? Bak. Toşikent buradan geçmiş.
Bence doğru iz üstündeyiz.
İşte bir tane daha.
Oo. Oo.
Hı?
Aa!
Mutlaka başarılı olup onu yeneceğim. Ha? Hey! Maskemi kirletmeye hangi böcek cüret etti? Göster kendini! Hı?
Ha?
Hı. Hı.
Burada görüp görebileceğimiz bir şey yok.
Yazık oldu. Çok iyi bir komutandı.
Evet, kendisini özleyeceğiz. Özleyeceğiz.
Olsun komutanım. Siz kafanıza takmayın.
Düelloyu kaybederseniz biz de sizinle gideriz.
Hmm. Sağ ol asker.
Albay, biz Toşikent'in yüzünü görmeyi başardık.
Alnında yıldırım işaretine benzeyen bir iz gördük.
Yıldırım mı? Durun bakayım. Hayır, bu doğru olamaz.
Ne?